Buraya giriş beş euro otuz sentmiş bu arada. Şimdi bu geldiğimiz yer öyle güzel bir yer ki Bosna'ya gelir gelmez ferahlamamız, serinlememiz için getirdi rehberimiz. Fakat verdiği bilgilerde size aktaracağım şeylerden bir tanesi de bu şelalenin olduğu şehrimizi Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış üç yılında fethetmiş. Hatta o zamanlar fethettiğinde şehrin eman bir şekilde yaşamalarına Hristiyanların izin verme şartı şuymuş. Şehrin o zamanki valisini düşünün. Valisi herhangi bir Osmanlı'ya karşı taşkınlık yapmayacak. Eğer taşkınlık yaparsa bedeli kellesi olurmuş ve gerçekten de bin dört yüz altmış üç yılında burayı Fatih Sultan Mehmet o insanın kellesi taşkınlığı sebebiyle kellesini alarak almış. Karşımdaki manzarayı siz de görün istiyorum şimdi. Şimdi bu güzel manzaranın eşliğinde size birkaç bilgi vermek isterim. Biz gelirken bizim rehberimiz Bosna'nın e, yaşam standartları, siyaseti, tarihi hakkında kısaca bilgiler verdi. E, size şunu söyleyeyim, Bosna'nın ne başbakanı var ne de bir e, cumhurbaşkanı var. Hani Ali İzzetbegoviç'i biliriz siyasi liderlerinden de ama günümüzde doksan beş yılından sonra kurulmuş bir hükümet var. Üç başlı bir hükümet. E, en fazla çoğunluğa sahip olan üç ırkın başkanı var. Yani Boşnakların, Sırpların ve Hırvatların her sekiz ayda bir meclisin başına bu başkanlardan birisi geçiyor. Ve düşünsenize hepsi farklı e, sistemlere sahip. Farklı, mesela Hristiyan, Hırvatlar da Hristiyan, Sırplar da Hristiyan ama farklı mezheplere sahipler. Boşnaklar zaten Müslüman. Ve hepsinin sekiz ayda bir değişen siyaseti sadece kendi halklarını savunmaya yönelik ama E, bu dünyada hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir sistem olduğu için de Asla Bosna-Hersek tekrardan toparlanamıyor. Tekrardan kendine gelemiyor. Bu kadar doğal güzelliklere sahip olmasına rağmen. Mesela bizim rehberimiz dedi ki Bosna'nın neresine giderseniz gidin akan her çeşmesinden içebilirsiniz suyu, o kadar temizdir. Otellerinizdeki lavaboları bile kullanabilirsiniz dedi. Doğası, akan suyu, her şeyi bir başka olan bu memleketin maalesef doksan beş yılında Amerika'nın ateşkesi sağlamasından sonra asla dik duramadığı bir siyaseti güdülmekte. Zaten burası e, Osmanlı'nın son kalesiydi. İslam'ın batıdaki son merkezi diyebilirim. Çünkü Bosna'dan sonra Hırvatistan başlıyor. Sonra zaten Hristiyan devletleri. Hatta şunu da söyleyeyim size. Bosna'nın göya Avrupa tarafından atanmış valisi Alman Schmidt adında birisiymiş. Ve Almanlar diyormuş ki siz de Avrupalılar gibi sarışın ve yeşil gözlüsünüz ama Hristiyan değilsiniz. Biz bunu kabul edemeyiz. Bu yüzden Boşnak Müslümanlarının dik durmasını engellemek için elinden geleni yapıyor buradaki bütün güçler doksan beş yılından beri. Ayrıca Yahudiler de yaşıyormuş Bosna'da, inanabiliyor musunuz? Azınlık bir nüfus olsa da Yahudiler de var yani. Neyse biz şimdi turumuz dağılıyor. Yavaştan kalkıyoruz ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Bak mesela burada buranın özel şeyleri var. Rane zipline yapabiliyorsun. Etnik yerleri görebiliyorsunuz. Mağaraya girebiliyorsunuz. Kaleye çıkabiliyorsunuz. Bu şehrin adı herhalde Jaje, nasıl okunuyor hiç bilmiyorum ama bir sürü şey var. Mostar gibi burası da bak. Mostar'da da zıplama yarış. Aynen Mostar'da da zıplama yarışları oluyor ya. Şu an gördüğünüz üzere hafif bir yağmur var ve o kadar tur şirketine katılmış, yani Avrupa'daki neredeyse birçok yere tur şirketleriyle gitmiş biri olarak ilk defa bir tur şirketi bizi bir mescide, abdesthaneye namaz için durdurdu ve bütün tur şu an abdest alıyor ve namaz kılıyor. Elhamdülillah gerçekten bu kadar hassasiyet sahibi insanlarla bir arada olmak, böyle insanlarla birlikte Bosna'yı gezmek bir başka olacağını ilk günden şu andan kanıksadım yani. Şu an mescidin üst taraftayız ve burada derslik var. Burada büyük ihtimalle aynı bizim Almanya'da ders yaptığımız gibi sınıflar Kur'an dersi yapıyor. Camiyi şu şekilde görüyorum. Herkes saf olmuş. Bizim tur ekibi. Ya gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Yemin ederim şimdiye kadar hiçbir turda bunu görmedim. Rehber gerçekten her şeyi çok etkiliyor. Tura başlamadan önce bize aslında biraz Nur abla söylemişti. Hani beni bilen zaten benim turlarıma katılıyor. Ben hayatının merkezine inancını almış bir kişiyim falan diye bahsetti kendinden. Çok güzel değil mi? Şu an resmen Bosna'da durduğum bir caminin dersliğinde turumun namaz kıldığını görerek abdest sırasında abdest almayı bekliyorum.
Akıllı tahtaları bile var bu arada burada. Tecvidli Kur'an-ı Kerim yazıyor. E bunlar Türkçe. Türkçe Kur'an var. Kıble zaten erkeklerden görünüyor. Yağmur da yağıyor rahmet. Burası da yine bir başka derslik bir sohbet alanı. Ya ne kadar güzel yer ya. How can I go to? Here?
No, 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 no.
Ha, okay. You are Bosnian?
Yes, yes.
Yeah, here.
Go in and then left.
Thank you. Bir tane boşnak çocuk da aynı camimizi görmek ister misiniz diye yanımıza geldi. Cami de böyle bu arada. Tertemiz, mis gibi kokuyor. Cevapcici yemeğe geldiğimiz restoran, helalliği hiçbir şekilde sorgulanmayan Orkide. Orkidia diye yazıyor ama orkide yani. Dışarıda akan nehrin yanında oturma yeri var ama tabii ki biz yağmur yağdığı için içeriye geçeceğiz. Mekan çok güzel. Allah aşkına lavabosuna bakın, temizliğine bakın. E, tabii ki Bosna'ya gelip sipariş edeceğimiz şey cevapcici olacaktı ilk olarak. Cevapcici Bosna'ya özel bir köfte ama böyle güzel ekmek, ıslak bir ekmekle geliyor. Yanına soğan koymuşlar. Hem Filistin bayrağı var hem de kendilerinin ürettikleri kolaları var. Resmen Sultan adında bir kola içiyorum cevapçiçimin yanında. Hmm.
Gibi Allah'ım yarabbim ne güzel.
Ayaklarımızı
Ve şimdi sizlerle birlikte Bosna'nın kalbi e, Vrelo Bosna'dayız. Gördüğünüz bu nehir aslında güzellikleriyle bizi mest ederken tarihiyle de bir içimizi burkmuyor değil. Neden derseniz bu Vrelo Bosna, yani Bosna Nehri'nin aktığı bu koskoca park doksan iki doksan beş yıllarında Bosna'nın özgürlük mücadelesi zamanında çok büyük bir rol oynamış. Eğer bu nehri Boşnaklar sahip olmasaydı, alamasaydı şu an günümüzde Saraybosna denilen bir şehir olamayabilirdi. Çünkü zamanında yapılan bu dağlarda gördüğünüz savaşlarda bütün Sırplar ve Boşnaklara karşı olan, Müslüman zıttı olan insanlar gördüğünüz bu akarsuların hepsini zehirlemiş ve Boşnaklar en büyük problem olarak su sıkıntısı çekmiş. Tek ellerinde kirlenmemiş kaynak gördüğünüz bu nehir ve bu nehri almak için çok büyük mücadeleler vererek sisli ve yağmurlu dağların içinden geçerek burayı fethetmişler ve bu şehirde bulunan bu nehri ele geçirmişler. Aslında gördüğünüz bu nehir sadece sulak araziden ibaret değil. Bir zamanlar Saraybosna'nın Müslümanların ellerinde kalması için en büyük sebep olmuş. Günümüzde Boşnaklar buraya hafta sonları aileleriyle piknik yapmaya geliyorlar. Arka tarafta çocukların oynayabileceği bir park alanı da var. Ama bizim için tabii ki de anlamı çok farklı. Dediğim gibi bu akan su olmasaydı, bu şelaleler olmasaydı, belki de bu su kaynağı Müslümanların elinde olmasaydı günümüzde Müslümanların çoğunlukta yaşadığı, Avrupa'nın Müslümanların kalesi olarak bildiği Bosna-Hersek olmayacaktı. Ve biz Bosna'da doğa ve tarihi gittiğimiz bütün her yerde Bosnalıların tarihini de okuyarak, onların mücadelelerini de hissederek gezmeye devam ediyoruz. Bu turu, bu imkanları bize sağlayan Delux Tur Avrupa'da Nürnberg şehrinde bulunuyor. Mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Çok tatlı bir tur rehberi var. Tur şirketi yani. Daha doğrusu tur şirketinin sahibi çok tatlı bir ablamız. Ee, ilerleyen videolarda sizinle onu da tanıştıracağım. Ama bu gibi bilgiler ve bu güzel imkanları, bu güzel tarihi bilgilerle birlikte Bosna'yı gezmeyi size mutlaka Delux Tur'la tavsiye ederim. Hadi gelin Bosna'yı keşfetmeye devam edelim. Bu gördüğünüz arka taraftan dağın içinden gelen bir kaynak ve bu su dağın tepelerinden akarak buradan geçerek bütün alanda yayılmakta. Ve yetmiş kişilik mücahit grup bu su kaynağını kurtardığı için günümüzde Saraybosna denilen şehir hala Müslümanların elinde.
Var. İşte komutan beyin konuşmalarını, evet. Evet.
Ve bugün de sizlerle birlikte Konjiç şehrindeyiz. Alperenlerin, akıncıların, delilerin geldiği son noktalardan biri diyebilirim. Arkamda gördüğünüz o dağlardan birçok mücahit gelip bu şehri fethetmiş ve Müslümanlaştırmış. Hatta rehberimizin anlattığına göre aslında bu şehre gelenler delilermiş. Deliler kimdir derseniz Osmanlı ordusunda en ön safta olan, ölümü bile öldürdüğü söylenilen, ölümden zerre korkmayan, şehadet için yanıp tutuşan, hatta korkutucu sesler ve korkutucu kıyafetler giydikleri için düşman ordularında bunlar kim, akıllarını kaybetmiş, delicesine geliyorlar diye düşündürten, korkutan o ordu öncüleri bu şehre gelip bu şehri Rumlardan, o Hristiyanlardan alıp Müslümanlaştırmış. Etrafta gördüğünüz her yerde Osmanlı izi var. Ki başta bu köprü olmak üzere ecdadın inşa ettirdiği köprü. Hatta köprünün üstünde şurada beyaz bir kitabe görüyorsunuz değil mi? O kitabe Osmanlı döneminde, Fatih Sultan Mehmet döneminde Bosna'nın karış karış bütün toprakları fethedilirken inşa edildiğini gösteren kitabelerden bir tanesi ve üzerinde Osmanlı tuğrası var. Hadi gelin bu şehrin diğer tüm detaylarını birlikte keşfedelim.
Osmanlıcadan okuyorsun zannettim be çocuğum. Kalbim duracaktı sevinçten.
Instagram sayfası senin değil mi?
Hangi Instagram sayfası? Delux? Yok şey, kendi.
Yok yok, kendinizin.
Aynen aynen. Nurayet ablanın.
Ben mesaj attım daha dün akşam.
Öyle mi?
Doğayla tarihin buluştuğu bu eşsiz şehirde aslında Bosna Savaşı'ndan kalma yürekleri burkan bazı izler de bulunmakta. Gördüğünüz bu şehri Osmanlı fethetmiş, Müslümanlar yaşıyor ve birçok cami bulunmakta. Minaresi yıkılmış olarak gördüğünüz bu cami uçaklarla hedef alınarak minaresi yıkılmış, cami yıkılmış fakat tam karşısında bulunan kilisenin hiçbir şeyine dokunulmamış. Aralarında baksanız beş metre bile mesafe yokken bir yerde İslam'ı temsil eden cami yıkılırken diğer yerde Hristiyanlığı temsil eden kiliseye hiç kimse dokunmuyor.
Çok eski binalar. Şimdi biz dışarıda gezerken yine bir olay yaşanmış ve biz yine bir olayı <laughs> sonradan duyarak öğreniyoruz. Bu gördüğünüz şehir dediğim gibi ecdadın geldiği şehirlerden, delilerin geldiği şehirlerden birisi. Ve biz bu şehirde yaşayan boşnaklar ya da gittiğimiz hiçbir yerde hiçbir boşnaktan bir tepki almamışken Türkiye'den gelmiş tur şirketinin rehberi bizi görür görmez Araplar gitti, siz hani Araplar gitti, siz geldiniz.
Okey. Ama sadece kendi düşünceni bana empoze etmek için.
Hani onları siz takip ediyorsunuz. Üzülüyorum sizi böyle görünce, çok üzülüyorum. Din dediğin şey kalpte yaşanan şeydir, dışarıya yansıtılmaz demiş. Ve bir anda böyle bir tepkiyle karşılaşınca çok eee, güzel bir üslupla karşılık vermiş bizim rehberimiz. Ama düşünsenize biz birçok şehre gittik. Almanya'da yaşıyoruz. Çıkıp da böyle bir Alman bize laf söylemezken hani tamam yapanlar var. Ee, rasizmle karşılaşmıyor muyuz? Karşılaşıyoruz ama tutup da böyle çok üzülüyorum sizin bu halinize diyen birisi yokken Türkiye'den buraya gezmiş olan bir Türk bizi görür görmez böyle bir tepki veriyor.
İsteyen istediği hayatındaki değerleri ön plana çıkarabilir. Biz yaratılanı yaradandan dolayı hoş görmeye çalışıyoruz. Ve yüreğimizi o kadar büyütüyoruz ki hepinizi gönlümüze sığdırmaya çalışıyoruz. Yola çıkarken bizim birinci hedefimiz insanlardan bir kişinin hakkı ve hakikati bulmasına vesile olabilirsek o bizim belki kurtuluş vesilemiz olacaktır dedik. Gönül kazanmaya çalışıyoruz, gönül yıkmaya gelmedik. Ama sembol olarak bize son derece farklı olarak karşımıza çıkan Türkiye'den gelen gruplar var. Saygı duyuyoruz, tercihleridir, bizi asla ilgilendirmez. Biz hiç kimseye bir Gazi Hüsrev ziyaretinde, cami ziyaretinde mini etek giydiğine karışmıyoruz. Bana ne? Bir bayanın askılı olarak camiye girmek istemesine hiç ses çıkartmıyoruz. Bana ne? Kendi tercihi. Ama benim örtüme uzanan eli kırarım. Dinime uzanan dili keserim. Çünkü biz din, iman, inanç, vatan için tankların önüne yatan bir milletiz elhamdülillah. Ölüme koşarız çünkü bizim inancımız değerlerimizin karşısında can verişimizin karşılığını cennet olarak veriyor. Şehit olarak veriyor ve şehitlerin ölmediğine inancımızla biz ölüme yarışırız. Şimdi oradan geçen İslami sembolün hiçbir şeklini taşımayan, Almanya'da dahi o şekilde her an her haliyle e, süslenme yarışında bulunabilecek bir grupla karşılaşmazken Türkiye'den gelen kardeşlerimiz o şekilde giyinmişler ve bizim yanımızdan geçerken grup liderleri veya rehberleri bir hanımefendi tam da Gülsen ablanın yanından geçerken e, inancın sadece kalpte, içte yaşanabileceğini, bu halimizin Araplardan aldığımızı, Araplardan bize geçtiğini e, hakaretvari bir cümlelerle söylenerek geçiyordu.
Grup lideri. Bütün grup da bunu dinliyor. Ama Gülsen abla da hemen tepki verip e, bu söyledikleriniz bize yönelik mi diye sormuş. Bayan da dönüp tekrar takva, kulluk, yaşam, inanç içseldir, dışa yansımaz demiş. Kalbin temiz olsun sözü var ya, asla bize ait değildir. Kalbi temizleyen Allah'la bütünleşmektir. Allah'ın kuralları vardır. Uygularız, uygulamayız. Hepimiz hatalıyız. Hiçbirimiz diğerimizden üstün değiliz. Ama o kurallara uyma zorunluluğumuz vardır. Allah o kurallara uyan ve arkasında güzel izler bırakan bir Gazi Hüsrev gibi, bir Alperenler gibi kullarından etsin hepimizi. Birbirimizi yargılamayın. Yargılamayalım. Evet.
İnsanoğlu. O yüzden ne diyoruz? Biz adam gibi adam olmak zorundayız. Ne olursa olsun biz o çizgiyi, dosdoğru çizgiyi tutmak zorundayız.